Herkese merhabalar. Yeni videomuza ve YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün biz tırpan makinemizi aldık ve yonca bahçemize geldik. Bugün sabahtan beri burada tırpan makinemizle mücadele veriyoruz. Burası arkadaşlar bizim yonca bahçemiz. Buraya bu sene yonca ektik. Sabahtan beri buraları biçtik. Gelir gelmez çekemedik çünkü <laughs> bazı aksaklıklar oldu. Böyle nasıl biçildin tam bilmiyoruz. Bizim de ilk deneyimimiz. Zaten ben yapamadım bu işi, <laughs> beceremedim. Ben abim yapıyor bunları. Hep abim yaptı. Şurayı ben bir denedim, olmadı. Geri abime verdim.
Bir metre gidemedik.
<laughs> Şu kadarcık yer yaptım.
Şuradan şuraya
Buraları abim yaptı.
Sözde vın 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 yapacağı da hemen. <laughs> Vın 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 abisi.
<laughs> Ama abim olmasa yapamadım. Ama gösteren de yok ki, biz abimle kendimiz yapıyoruz. Nasıl öyle deneyerek yapıyoruz.
Bir çalıştırıver bakalım.
Kimse bir şey demedi. Hı?
Bir çalıştırıver bakalım.
Mola vermiştik arkadaşlar. Daha demin biraz burayı bitirdi abim hiç durmadan. Maşallah. Şimdi geri molası bitti. Çalışmaya devam. Evet, tırpan makinemizi çalıştırdık. Ve kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Yapalım.
Böyle dene bakayım abi nasıl olacak. Her tarafı deneye deneye yapıyoruz arkadaşlar. Bakalım İnşallah iyi olur. Şimdi burası biraz yatmış. Yani yoncamız çok büyümüş. Biraz bir de domuz girmiş içine. O yüzden yatmış. O şurası biraz dik duruyor. Belki daha iyi olur. İnşallah daha kolay olur. Burada elma ağaçlarımız da var arkadaşlar. Burada eskiden elmalıkmış. Yani hep elma ağacı varmış ama şu an bu kadar kaldı. Şu yukarı tarafındaki ne kurumuş. Bazıları da eskiden elma çokmuş. Hani o dağdaki bahçemiz var ya, orada hep elma varmış. O yüzden buradakiler bazıları kesmişler, fazla oluyor diye. Şimdi de dağdaki bahçemizde elma kalmadı, sadece burada var. Bunlar kaldı. Bizim burada
Ateş ediyor ya.
Bir de arkadaşlar otumuz seyrek olduğu için toprağa geliyor biraz. O yüzden de sıkıntı oluyor. Bakalım bir de oradan denesin. Dediğim gibi deneye deneye yapıyoruz. Arkadaşlar burayı bizim zaten bu sene aldık tırpan makinemizi. Bu da bizim ilk deneyimimiz, ilk yonca biçişimiz. Burayı da bu sene ektik. Önce normal ot vardı. Şurada göstereyim sizlere. Bakın yemyeşil kabakların içinde bir bahçe burası. İşte böyleydi arkadaşlar. Eskiden şu ot vardı sadece. Bu biraz daha büyüyor. Şu kadar bir şey oluyor. Çok iyi olmadığı için biz de geçen sene burayı sürdük patpatımızla. Yonca ektik. Bazı telli olmadığı için inek girdi ilkbaharda. Domuz girdi. Domuz da yoncayı çok seviyor arkadaşlar. O da yayıldı. O yüzden fazla büyüyemedi. Biz burayı tellemeyi düşünüyorduk ama bir türlü zaman bulamadık. İnşallah artık telleriz. Yani işte bu yüzden arkadaşlar zor oluyor biçmesi de. Hani böyle sık olunca makine daha iyi biçiyor. Burası sık oldu mu kolayca alıp gidiyor ama seyrek oldu mu bazen gelmiyor önündeki bıçaklarına. Şöyle size bahçemizi göstereyim. O şuradan şöyle şu abimin olduğu yerden şu biraz aşağıya doğru. Burası bizim yani dedemin bahçesi. Kavaklar komşunun, bizim değil. Sadece şu iki tane üç tane var. Onlar bizim. Burası bizim en büyük bahçemiz sayılır. En büyük burası var ve burası yonca bahçemiz. Ve arkadaşlar bu yonca hem ineklere çok iyi oluyor kışın samanlarına karmaya, hem de böyle çok tatlı oluyor. Sonra kış yani sonbaharda böyle tam biçmeye gelmiyor bunlar. O kadar büyümüyor. Bizim burada da kar Kasım'da yağmaya başlar. Mesela göstereyim. Şu kadar filan oluyor diyelim. Normalde hani biçme boyu şöyle ise o kar yağana kadar bu kadar büyüyor. Bu süreden sonra biz de onları ineklerimize kıyıyoruz. Bu ineklerimize veriyoruz. Böyle saman yapmıyoruz ama yazın ineklerimiz yayladayken onları saman yapıyoruz. Bu yonca samanı da arkadaşlar çok değerli.
Çok pahalı yani, bayağı bir pahalı bu. Öteki samanlar bu sene pahalı samanlar, öteki samanlar 1000 liraysa o 1000 liradan fazla yani, tam net bilmiyorum parası kaç para ama pahalı, mesela 1 milyar 300 lira o yonca samanda en az. Yani öyle diyorlar, ben tam ne kadar bilmiyorum ama pahalı. Çünkü dediğim gibi arkadaşlar bunlar mallara iyi geliyor ve nadir oluyor. Hadi yemek çekmesi zor mu bilmiyoruz artık neden pahalı. Böyle arkadaşlar. Sabah işte burayı yaptık. Bir şey ben de abimle uğraştık biraz, o yüzden ilk gelir gelmez çekemedik, sonra çektik. Şimdi ben biraz boşa çıktım. Önce ben tırmıkla topluyordum, abim biçiyordu. Şimdi babam da geldi yanımıza. İlk önce sabah ikimiz vardık abimle sadece, o yüzden çekemedik. Ve bıçaklarıyla takması sökmesiyle uğraşıyorduk, o yüzden şimdi başlayabildik videoya. Bakın bizim organik elma arkadaşlar. Bunlar biz hiç elma atmıyoruz. Bu kadar oluyorlar. Ama neden bilmiyorum, bazen kuruyor ağaçlarımız. Suluyoruz da. İneklerimizin gübresinden de döküyoruz hayvanlarımızın ama bazen kuruyorlar. Bir şey yapamıyoruz. Yani her bakımını yapıyoruz ama yine de kuruyorlar. Bugün amcam da var arkadaşlar. Amcam geldi İstanbul'dan. O da bizimle bugün. Babam yatan yerleri orakla işliyor. Zor, orayı motoru zor aldığı için. Eskiden tırpan makinesini almadan önce hep böyle işliyorduk arkadaşlar. Dağdaki yonca işlemeye gittiğimiz videomuzda da görmüşsünüzdür. İşte o yoncamızda dağdaki yoncalar işlediğimiz gibi bunlar da böyle işliyorduk eskiden. Şimdi tırpan makinemizi aldık. Tam alışamadık ama alıştığımızda daha da kolay olacak. Böyle işleyip gidiyor.
Size biraz da abimi göstereyim. Maşallah abime. Bazen arkadaşlar kolayca alıyor, böyle kesiyor. Bazen almıyor, kalıyor bazı yerleri. Biz acemi olduğumuz için herhalde, değilse köyümüzde böyle makinesi olanlar var. Onlarınki temizliği oluyor. Bayağı da yorucu bir şey arkadaşlar. Burada bayağı ot var gibi arkadaşlar ama böyle yeşilken çok ot var gibi, kuruyunca az bir şey kalıyor. Burada 10 çuval vardı belki, 10 çuval otumuz olacak diye tahmin ediyorum. Bilmiyorum tam ama o kadar olur diye düşünüyorum. Çünkü hep yeşilken çok gibi gözüküyor ama sonra kuruyunca az bir şey kalıyor. 10 çuval olursa da iyi, hiç olmamasından iyi. Bahçemiz güzel arkadaşlar. Bakın yeşillik. Bol yeşillikli, ağaçlı bir bahçe. Size arkadaşlar burada bizim köyde aygır var biliyorsunuz. Ve orada piknik gelen çok oluyor yazları. Doluyor. Yer kalmıyor aygırda arkadaşlar. Ondan sonra bu şu bizim hani yağmurda altına girdiğimiz yer vardı ya, orada ve oranın yan tarafları, o mezarın ön tarafları doluyor. Köprü diye bir yer var, orası doluyor. Orası da yetmemiş arkadaşlar. Birinde buraya da girmişler. Şu kavakların biraz ötesindeki yerlere girmişler. Orada piknik yapmış adamlar. Hiç bura sahipli bir bahçede dememişler. Yani tek piknik yapıp gitseler iyi, bazıları pisliğini de koyuyor. Şu dışarı tarafta piknik yapmışlar. Hep çöpleri duruyor.
Yani arkadaşlar aygır yetmemiş, buralar bile piknik yapıyorlar. Ama güzel buralarda. Gördüğünüz gibi yeşillikli, serin, küfül küfül bir yer. O yüzden ilgi çekiyor herhalde biraz da. Bu da komşumuzun kulübesi arkadaşlar. Burası komşumuzun bahçesi. Burayı yapan komşumuz vefat etti, öldü. Şimdi boş kaldı. Burada oturuyordu. Yazları bazen bahçesine geliyor, bakıyordu. İçinde yatıyordu bazen bahçesinin. Öyle evde var köyde de, şu ileride köyümüz zaten yakın. Canı sıkıldım buraya geliyor, burada da kalıyordu. Şimdi sahipsiz kaldı. Sahipsiz değil de hani o gelen adam gelmeyince şimdi boş. Abi şu şeyi vereyim mi, çekelim? Nasıl abi, bura oluyor mu?
Temiz yapamıyorum ya.
Bakın bıçağı var. Böyle. Daha demin arkadaşlar ben aldım. Yan yapıyorum, düz yapıyorum. <laughs> Bir şekilde yaptım, denedim ama biçemedim bir türlü. Niye bilmiyorum. Abim benden iyi yapıyor yine. Bakın böyle. O yüzden abim devraldı yine. Neyse arkadaşlar, bu kadar çekim yeter sizlere, bayağı gösterdim. Şimdi şu abimin kıydıklarını ben bir toparlayayım. Fazla dağılmadan ortalık. Babam da işliyor. Hani hepimizin görevi var. Benim görev toplamak. Malum biçmeyi beceremediğim için benim görev de toplamak. Şu abimin istediklerini toplayayım ben. Sonra devam edelim. Arkadaşlar motorumuz acıktı. Karnı acıkmış durdu. <laughs> Aşağıya oynamaz dedi.
Motorun benzini bitti.
<laughs>
Benimki de zayıf göstermeye başladı. Benim benzin de bitecek az sonra.
90'dan 50'ye 50'den gidiyor. Aşağı gidecek galiba abimin benzini. Sabah 100. Biraz şarjınca da <laughs> şimdi sabah kaçta gittik? 10'da falan. Saat 2 oldu. 2'den beri abim motorla sallayıp duruyor. <laughs> 11 kilo arkadaşlar, böyle küçük uçan bir şey gibi gözüküyor ama 11 kilomuş, bayağı ağır. Şu motoru sadece. Bir de şu geri kalanıyla kaçta bir 12 mi?
Bilmem.
Öyle
Bir 15 olur. Benzini.
<laughs> benzin.
Deposu da bayağı büyük.
Neredeyse şunun yarısına yakın alıyor. Bak ne güzel esiyor, küfür küfür bak. Ama güneşin olduğu yer yakıyor. Tutayım mı? Hepsini aldı ya lan abi, bu ne? Lan işte tarlayı bitirdi bak ondan sonra.
Bitirir herhalde oğlum.
<laughs> Tamam. Tabi sabah doldurduk mu?
Bu.
Doldurma.
Doldurma.
Doldurmadan bu yarısını bitirdi. Şimdi bir daha doldurduk. İnşallah şu kalan tarafı da bitirir artık.
Bir şey varmış içinde.
Benzinimiz de bitti.
Ay, biraz.
Otur işte abi. Şu güzel havada biraz otur. <laughs> Arada gölgenin arasında ikindi değil mi?
Ay, temiz yapamıyoruz ya. Başaramadık. İyi başaramadık.
Neye bak? <laughs>
Başaramadık abi.
Temiz gözüküyor arkasında böyle ama şöyle dibine yaklaştırınca şöyle birazcık kalıyor. Çok değil ama ya.
Burada çok değil de orada çok kaldı. Benzin azaldığı için olmuş olabilir.
Orada kalıyor.
İnşallah onun için de.
Belki acıktım diye yapmayı vermişti bu yaramaz. <laughs> İnsan acıkınca da çalışamıyor. Bu da öyle olmuş olabilir. Temennimiz o yönde. <laughs> İnşallah öyledir. Evet arkadaşlar, yonca biçme işine son. <laughs> Bitti. Artık taşıyacağız bunu, kıyılacak mı ne olacak tam belli değil şu an. O işi kaldı. İşleme işi bitti, gördüğünüz gibi hiç kalmadı. Burada bir yorgun bir Mustafa var. <laughs> Burada bizim tırpan.
Hadi İlyas.
Ve amcam.
Acıkmadın mı?
Ramazan amcam. Amcam saplık ustasıdır arkadaşlar. Bu küreklere, kazmalara iyi sap yapar.
Hadi. Su içelim. Hadi.
Ve yorulduk, artık eve gideceğiz. Evet arkadaşlar, işimizi bitirdik, yorulduk, acıktık, artık eve gidiyoruz, işimizi bitirdik sonunda. Artık bunların taşınması kaldı, dediğim gibi başka iş kalmadı. Şimdi eve gidiyoruz. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Son şeylerini de çekemedim fazla işimiz bitsin diye. Kusura bakmayın. Videomuzu ilk defa izliyorsanız kanalımıza abone olarak destek verebilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. İleriki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.